Ne kadar korkunç bir ev böyle. Aa, silah var lan. Hi honey. Jack ne oynuyorsun lan? Azmıt. Günaydın tatlım. Her şey yolunda mı? İyi yolunda ya. Bunu böyle mi konuşuyoruz? Bir bana hi dear diyor. Ben diyorum ki hi dear, can you go in town by foot? Abi oyun şak yakaladı. Aa, Nes mi var abi sende? Bende bile yok ha. Abi biraz da yavaş gidersen böyle yemin ederim yani kimse kimse bu kadar yavaş yürümüyor ya. Görüşürüz. Koca gidiyor benim. Kocada niye vape var lan? Yo bu şey üzgün araba. Pardon, arabaları karıştırdım. Görüşürüz bey. Allah Allah, lamba koymuşlar gökyüzüne, anlamadım valla. Domuzları beslemeye gidiyorum. Domuzları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Domuzlar. Selamünaleyküm. Çok yanlış bir şey dedim bence domuzlara. Nasıl besleyeceğim lan ben bunları? Hi pigs. Are you hungry? Oğlum, ben, oğlum koca gitmemiş. Koca hala burada. Kocam niye gitmedin? Iy, ne? Pig beş mi? Aa ulan domuzları kendi bokuyla mı besleyeceğim? Hadi lan. Yiyin anasını satayım. Bokunuzu yiyin. Afiyet olsun. Anlamıyorum dilinizi, kusura bakmayın. Ne yazık ki yok bende o dil. Kullanmıyorum. Aa geliyor. Bey geliyor. Yo bey değil bu. Kim lan? E bey geliyor. Bu bizim beyefendinin arabası. E niye burada da var? Ne oluyor lan? Allah Allah. Olaya bak be. Neyse dur. Hiç fark etmemiş gibi yapacağım şimdi dur. Ah! Kocam nasılsın? Kocişim. Koca çok yavaş yürüyor. Sıkacağım pompayla kafasını. Hoş geldin yok. Nasılsın yok. İyi misin yok. Ne biçim koca lan bu? Sen beni aldatıyorsun kesin ha. Sen beni sevmiyorsun. Let's go to sleep. It's late. Ulan gerçekten sen beni aldatıyorsun ha.
Yatalım. Ama böyle yavaş yavaş yürürsek yatayamayız. Yatayamayız. Türkçe de gitti. Eyvallah. <laughs> Uyan uyan. Kalk, sabah oldu. Horluyor da. Tamam. Ay kitaplıkmış ya. Ben kahvaltı hazırlayayım o zaman. Bir eş olarak. Ne yapacağım oğlum? Kahvaltı hazırlamayacağım mı? Ben bir... Ben ne yapacağım? Domuzları mı besleyeyim? Aa. Kim bırakmış lan bunu? Alayım. Dur kapıyı kapayım önce lan. Kapıyı kapayım. Şşt. Ha. Table'a koyayım bakalım. It's, it's like an ancient amulet diyor. Allah Allah. Ancient amulet'in burada ne işi var ya? Ay bir de nereden çıkardın ancient olduğunu? Koca uyanmadı herhalde. Koca, kocam kalk lan. Oğlum biri ancient amulet koymuş. Aa lan. Gotten oldu vallahi. Lan. Nerede bu adam? Uyuyordu. Kociş. Kocacığım. Nerede lan bu adam? Tatlım iyi misin? Tatlım. İyi misin? Bu delirdi. Bey. Bey niye bence vermiyor? İşte güzel durmuyor yani. Biraz penise benziyor diyeceğim de şimdi ayıp olacak. Ah. Evet silahımız var lan. Tamam. It's okay love. Be careful. Oğlum yeni evli bunlar galiba. Çünkü uzun süre evli insanlar böyle konuşmuyor. Jack is a little weird. Jack, Jack little weird değil amına koyayım. Jack tamam. Ya şimdi ben ne diyeyim buna ya? Ya iki yüz gün araba makas yapıyor diyeceğim. Olmayacak. Çok kötü şey bir espri olacak ama yani bu ne ya?
Alın lan. Siz de yiyin. Oğlum gelişe baksana ya. Vurdun mu lan hayvan? Beni vuracak. Bey vurdun mu? Hayvan. Oğlum adam amına koyayım böyle adam. Bu adam beni şimdi gerçekten kötü kötü laflar söyleyeceğim ama bana beni sikmiyordur da. Oğlum adam gidiyor evden, geliyor ve uyuyor. Bu beni aldatıyor kesin. Yazıklar olsun lan sana. Amına koyayım seni. Neyse yatalım. Bu beni aldatıyor kesin ha. Abi adam dışarı çıkıyor. Dışarıdan geliyor. Ya o amuletin zaten yani canı cehenneme diyeceğim yani amuletin. Yat. Hadi geç. Duvara karşı geç. Ne oluyor lan? Neyse ben bir domuzlara bakayım. Aa police geldi. Merhaba. Günaydın efendim. Ee, rahatsız ediyorum da. Aa buradan bir önce çocuk öldürmüş. Lan bizim koca öldürmesin. Aa şatkanla vurulmuş. O siktir. Bizim koca indirmiş vallahi. Orospu çocuğuna bak. Polis ne istiyor diyor. Çocuk öldürmüş ya tatlım ya bir tane. Biz insan çıldırdı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Yine şatkan almaya gidiyor. Beni mi öldürüyorsun bu sefer? Ya git amına koyayım git. Bütün gün evden siktir git. Bir daha eve gelme. Ne yapıyorsun dışarıda? Avlayacağım diye çocuk öldürüyor ya. Ben ne yapacağım? Domuz besleyeyim. Jack beni korkutmaya başladı gerçekten. İki tane arabam var zaten anlamadım bir şekilde. Bunlar niye dışarıda lan? Aa, abi Jack kapıyı kilitlemiş. Çocuk içeride. Ananı sikeyim. Alın lan siz de yiyin. Afiyet olsun. Bey ben... Bey senin amına koyayım. Bir şey saklıyorsun, onu bulacağım. Bak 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 bak. Ben dedim arkamı dönemem ama. Ama arkamı dönemem. Ama arkamı dönemem. Oh my god Jack. What did you do?
Jack senin götünü sikeyim. Aa, pompalı yok. Jack nerede? Abi Jack yok. Dur lan, telefon kapandı. Abi Jack yok. Jack yok. Pompalıyı almış. Ben yapamam. O kadar taşşam yok benim. Jack neredesin lan? Amına koydum. Amına koydum. Herkes öldürmüştün Jack. Aa, ne yapıyorsun lan? Jack? Bu iyice kafa yedi ha. Bir hafta sonra lan, niye bir hafta geçiyor? Polis haber versene. Aa, polizay gelmiş. Öyle mod olmuş. Mold olmuş. Küflenmiş abi ya. Aa, ben polisim. Merhaba, evde kimse var mı lan? Bu nasıl bir küf böyle ya? Dur hatta şuraya bakayım diye. Aa, çıkamıyorum. Jack neredesin lan? Amına koymaya geliyorum seni. Hello. Someone there. Hello. Oğlum ev ne hale gelmiş be? Oh my god. Lan Jack. Ee? Aa, amulet gitmiş ha. Bak amulet kalkmış. Amulet kadına mı geçti acaba? Please help me. Geliyorum. Yardım edeceğim. Aa ulan kadın ay ne olmuş ya? Oturup onun şeyini mi çekeceğim? Sıktım kafasına, yazık kadıncağız. Dörtte aa ulan adam timeline koymuş. Dört gün önce gidiyoruz. Gidelim. Amına koydu. Aa, dismansı tamam. Tamam. Anladım. Tamam tamam anladım anladım. Stealth. Çok önemli. Hemen stealth yapalım abi. Neredeyim lan ben? Neresi lan burası? Jack nerede ki?
Durun. O bu çocuğu Jack nerede? Amına koyayım, neredesin? Neredesin lan? Çık ortaya, sıkacağım kafana. Çık lan. Geliyor geliyor. Öl lan. Amına koyayım seni. Öl lan. She Sarah was forced to kill her own husband. Husband'ını öldürmüş, görüyor musun ya? After killing him, she possessed by mold. Her skin began to slowly rot. Ulan olaya bak be. When the police found her, there was no way to save her anymore. Vay anasını. Hiçbir şey olsun. Güzel oyundu ama bende artık yeter yani.